Merhaba.
Merhaba.
Daha önce İngilizce öğrenmeyi denediniz mi?
Evet, denedim.
Peki başarılı oldunuz mu?
Evet, başarılı oldum.
Evet, başarılı oldum dediğinizi duyar gibiyim. Neden? Çünkü siz bir Amerikalısınız.
Evet, evet.
Siz İngilizceyi nasıl öğrendiniz?
Yani annem ve babamdan öğrendim.
Bravo. Evet, biz bu tekniğin adını aslında G P A tekniği diyoruz ve bu teknik aslında annenizden babanızdan İngilizce öğrenir gibi öğretiyor. Yani ezberlemenize gerek kalmadan sadece duyarak ve duyduklarınızı tekrar ederek İngilizce öğrenebilir ve bu dili çok rahat bir şekilde çocuk oyuncağı gibi öğrenebilirsiniz.
Where is the paper, Sarah? Where's the pencil, Dan? All right. Where's the chair, Ernest? Sarah, give me the pen. Thank you. Where is your head, Sarah? Bring Ernest to me.
I'm bringing him to you.
Okay, very good.